Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili yengeç burçlarına özel kapattım. Yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımızın şöyle genel bir duygu durumuna bakalım istedim. 21-31 Mart arasında duygu durumunuzla alakalı sizlere öngörü yapabilmeyi diliyorum. Umuyorum ki fincan güzel şeyler söyler. Dilerim ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız. Sevgili yengeçler, ben de bir yengeç burcu olarak çıkacakları inanın sizler kadar merak ediyorum. Şimdi hemen elime enerjilerine çok güvendiğim melek kartlarımı aldım. Bu süreçte sizlere, bize, bizlere, <laughs> biz yengeçlere yardımcı olsun diye şöyle bir tane de meleklerin mesajını görebilmek adına kart çektim. Fincanımın hemen arkasına bırakıyorum ve fal yorumumdan sonra çıkan mesajı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili yengeçler için kapattığım 21-31 Mart arasını değerlendirmek için kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar lütfen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben hemen yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olmak istedim sizler şöyle fincanı incelerken. Şimdi herkes gördüyse ben hemen kendi gördüklerimle devam etmek isterim. Burada gördüğüm en güzel <laughs> şeyden hemen başlamak istiyorum. Arkadaşlar bir zafer kazanılıyor. Şimdi bu süreçte bakın bir insana karşı da olabilir. Bir durumun içerisinden böyle bir zaferle de çıkabilirsiniz. Ne yaşanacak bilmiyorum. Şimdi genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelleyerek anlatıyorum ama sizler kendi hayatınıza göre uyarlayın. Böyle sizi zorlayan, belki zor durumda bırakan bir durumdan gerçekten çok güçlenerek ve zafer kazanılarak çıkılacak gibi duruyor. Bu iş hayatınız olabilir, bu özel hayatınız olabilir, bu hayatınızdaki herhangi birinin size yaptığı bir yanlış sonrası onu alt etmek olabilir. Her neyse size bir kere çok iyi hissettirecek, çok güzel hissettirecek ve dediğim gibi bir zafer havası var bu süreçte hayatınızda. İnşallah da fincan bizi yanıltmasın. Hani bundan sonrası için de böyle devam etsin diyelim. Şimdi bunun yanı sıra yakın geçmişte hani uğraştığınız sıkıntılar, hayatınızda var olan problemler artık gerçekten çok aza inmiş. Çok şükür diyelim. Hani Mart sonrası inşallah çok daha güzel şeyler olur ama 21 Mart'a kadar 21 Mart'la 31 Mart arasında da hani böyle var olan sıkıntıların ciddi olarak hafiflediğini de hissedeceksiniz.
Bunun yanı sıra çok güzel bir haberiniz var. Alacağınız bir haber sonrası hani mutluluk, mutluluk, mutluluk diyorum. Ya çok çok sevdim, çok beğendim bir yengeç burcu olarak. İnşallah güzel haberler alalım hep beraber. Hayatımızı böyle çok iyi etkileyecek, çok güzel etkileyecek haberler olsun ki öyle olacak gibi duruyor sevgili yengeçler. Dikkat etmeniz gereken şöyle bir durum var yalnız. Biri size böyle bir olta atmaya çalışıyor. Yani nasıl anlatabilirim bunu? Belki biri ağzınızdan bir konuyla alakalı laf almaya çalışıyor ya da sizin fikrinizi dolaylı yollardan öğrenmeye çalışıyor. Buna dikkat edin. Böyle oltalara, böyle yemlere düşmeyin. Çünkü dediğim gibi iyi niyetle yapılan bir şey değil gibi bu. Yani sanki çaktırmadan, size hissettirmeden ki bu pek mümkün değildir yengeçler. 6. hisleri gerçekten kuvvetli olur. Böyle bir zarf atabilir bazı konularda. Tuzağa düşmemenizi tavsiye ederim. Yani sizin ağzınızdan bir laf almaya çalışıyor. Bununla alakalı bir uyarı var burada. Bunu dikkate alın derim <clears throat> sevgili yengeç burçları. Vermiş olduğunuz bakın o mücadele, o kavgalar, yani kavga derken biriyle kavga etmekten bahsetmiyorum. Kendi iç dünyanızda vermiş olduğunuz mücadele, kavga, kendinizle zaman zaman çelişmeniz, kendinize küsmeniz, bunların hepsinin artık meyvelerini toplayacak gibisiniz. Evet, siz kötü bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Yakın geçmişten bahsediyorum çünkü burada yıpranmış da bir ruh hali var. Yani hakikaten hem mental olarak hem belki fiziken yorulmuşsunuz belli ki. Ama hani bunları da iyi ki de yaşamışım. Bakın şimdi meyvelerini topluyorum diyeceğiniz bir süreç olacak gibi duruyor sevgili yengeçler. Ben çok beğendim ve hemen şöyle tabağa geçmek istiyorum. Tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi her zaman söylüyoruz ki genel fallarda %100 nokta atışı yapmamız mümkün olamayabilir. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini ben her zaman tavsiye ediyorum. Şimdi artık eski aboneler sıkıldı biliyorum. Yani yeter artık diyorsunuz, öğrendik diyorsunuz ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için onlar için yeniden tekrar ediyorum. Onlara da bu vesileyle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim diyelim. Ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta aktı. Zaten genelde bu hatırlatmaları böyle tabak akarken <laughs> yapıyorum ki sizleri de sıkmamış olayım. Şimdi şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse ben hemen yine şöyle devam edeceğim. Bakın arkadaşlar.
Bir kere hayalleriniz çok yüksek, çok fazla ve güzel olan tarafı da hayallerinizin önü gerçekten açık. Şimdi ne için dua ediyorsanız, bir kere burada bir dua pozisyonu var ki ne için dua ediyorsanız inşallah dualarınız kabul olacak. Hatta etmiyorsanız da bu falı dinledikten sonra lütfen bol bol dua etmeye çalışın. Kendi inancınız gereği nasıl dua ediyorsanız bol bol yapın. Meditasyon mu yapıyorsunuz? İşte ayetlere mi sığınıyorsunuz? Her ne yapıyorsanız yapın. Çünkü bu süreçte böyle bir rahmet yağma, bir bereket yağma, gerek kendinize gerek hanenize böyle bir durum var. Aman bunu iyi değerlendirin derim. Bir tane insan varmış hane dışından böyle sürekli haneye burnunu sokan, karışmaya çalışan, sizi ya da hane içindekileri böyle huzursuz eden. Bu insan da böyle karşınıza bir artık boyun eğiyor. Bilginiz olsun. Hani ben yapamıyorum <laughs> artık, sana zarar veremiyorum, sen kazandın gibi böyle bir boyun eğecek karşınızda ve bu durumda sizi açıkçası çok mutlu edecek gibi görünüyor sevgili yengeçler. Hane içerisinde evet bazı gerginlikler, bazı huzursuzluklar olmuş yakın geçmişte. Hatta haneyi böyle ikiye bölen durumlar yaşanmış. Evliyseniz eşle ya da her kimle yaşıyorsanız anne baba kardeş ev arkadaşı, hani bunlarla böyle bir ikiye bölündüğünüz durumlar olmuş ama şimdi bunlar geçiyor, toparlanıyor ve daha bir kenetlenme zamanı gibi görünüyor. Özellikle bakın 27 Mart'a dikkat edin derim. Çünkü çok net bir 27 rakamı var burada. 27 Mart'ta gerek kendinizle alakalı gerek hanedeki insanlarla alakalı çok güzel gelişmeler olacak gibi duruyor. Yani mutlu olacağınız, yüzünüzü güldüren gelişmeler olacak gibi duruyor. Çok net bir 27, 27'sine ve sonrasına dikkat edin derim sevgili burçtaşlarım. Sosyalleşeceğiniz de bir süreç olacak ayrıca. Eşle dostla böyle vakit geçirmeler var, bir araya gelmeler var, evinize gelecek olan misafirler var, sizin gideceğiniz yerler var. Gerçekten sosyallik anlamında da belki de uzun zamandır olmadığınız kadar da sosyal olma durumu var diyorum. Ben çok beğendim bir yengeç burcu olarak. Dilerim ki sizler de beğenmişsinizdir. Hakikaten çok güzel şeyler çıktı. Fal yorumu burada artık sonlandırıyorum arkadaşlar. Zaten hani beni bilenler biliyor ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Burada böyle dakika kasmak için, daha uzun video tutabilmek için varı yoğu anlatıp falı kişiselleştirmeyi hiçbir zaman tercih etmedim. Hiçbir zaman da etmeyeceğim. Şimdi videomuzun başında sizler için Bir tane de melek kartı çektik. Söylediğim gibi ben bu kartların enerjisine çok güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve bizi her zaman başarıya götürüyor. O yüzden gelen mesajı bir yengeç burcu olarak da çok merak ediyorum. Kartı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa elbette abone olmaya davet ediyorum efendim sizleri. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız da lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum ve nefes al kartı geldi. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklere bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda diyor. Şimdi sıkıntılı bir süreçten çıkılıyor demiştim zaten. Yani gelen kart da çok destekliyor. Artık nefes alma vakti gibi endişeden, sıkıntıdan, korkulardan vazgeçme vakti, ışıldama zamanı diyor biz yengeçlere. Ben bayıldım. Umuyorum ki sizler de almanız gereken mesajı kendi hayatınıza göre almışsınızdır sevgili burçtaşlarım diyerek beni dinlediğiniz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir, affola diyorum ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.